Yok dedim zannettim.
Ko- Kotor. Tamam çekelim.
Balıkçı Hasan.
Balıkçı Hasan'ı.
Ne yüzüyoruz lan dayı burada? Manyak yüzüyor abi. Evet arkadaşlar, Kotor Kalesi'nin girişi.
Kapı var.
Konuş konuş.
Burada bir kapı var. Bak bundan kapıyı kapatıyor, açıyor.
Evet.
Dikkat.
Ama burada öyle şey yok. Neyse dönüşte çekeriz.
Sen seni foto çekemez. Sen şimdi İtalyan oluyor, İtalyan.
Şeker o bana.
Bu da Türk Hanzosu arkadaşlar.
Hello.
Dili çok.
Bilo.
Ha.
Şurada fotoğrafımı çek paşam be.
Evet.
O video çekiyor.
Tamam, daha güzel yerler çekeriz. Güzeller güzel yerler.
Tamam burada da çek.
Tam dönüşte çekeriz.
Burada neyi çekin? Dönüşü çekin. Dönüşü burada mı çekiyor? Evet. Bilemiyorum. Emin misin?
Bir tane bir kişi var yani.
Evet.
Merhaba.
Ben ben, ben gideyim de bana. Ben de video çekeceğim.
Ama tam bu İtalya gibi yer var.
Oğlum
Sen İtalya'ya gittin mi?
Yok hayır.
Tam İtalya.
Öyle mi? Burası ne?
Hem de sen şeyi de aynısı İtalya'sı gibi.
İtalya very good.
Bunlar böyle seviyor. Siyah beyaz çok seviyor.
Var mı?
Siyah siyah.
telefon yine gitti, açamıyor.
Abi merkez o.
Binaların aralarında otel, konaklama vesaire de var. Bu binalarda konaklayabiliyorsunuz yani.
Ne oldu lan? Kapat.
Çok iyi ama lan şeyleri.
Evet evet.
Sokaklar falan efsane yani.
Vallahi benim
Yerleşimi, kalenin içine işte yerleşim yeri yapmışlar, evler yapmışlar.
Merdivenler nereye gidiyor acaba ya?
At at.
Kalenin içine hiç daha önce girmedim arkadaşlar. altı aydır buradaydım. Ama hiç girmedim. Ve tepeye, zirveye nasıl çıkılır bilmiyorum. Bulduğumda zaten sizinle YouTube'da paylaşacağım. Yemek mi yiyelim?
Ha.
Tamam yiyin siz.
Bak çanlar çalıyor, hoca çağırıyor. Ben bir gidiyorum.
Niye bağırıyorsun?
Çan çalıyor diyorum ben. Hoca çağırıyor. Gideyim ben bir ondan ben.
Dur lan, ne yapıyorsun oğlum?
Açın kapıyı, dinozorlar geliyor.
At be. At at.
Hey hey.
Thank you. Voila.
Yes, teşekkürler.
Teşekkürler. Nereden?
Yedin.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Okey.
Nereden?
How to go? Which one is?
İzmir.
This one?
Yes, Opo.
Benim bari
Kilisenin anısını ve geçmişini araştırıp size yazacağım arkadaşlar. Bunun anlamını bilen varsa arkadaşlar yoruma yazabilirler. Buraya da sanırım dilek dileyip elli sent atıyoruz mum yakıp. Ama adamlardaki güven. Günah çıkarma yeri mi? Hmm.
Burası papazın yeri. Burası da günahkarların.
Hmm. Evet arkadaşlar, çok garip. Papazın galiba şu bizde kravat gibi olan şey.
Ama ben sana söyleyeyim kaç kere ben Güzel oldu. Güzel oğlum. Çekil, çekil, çekil.
Kim mezarlığı amına koyayım?
Çekil. Tabut sakın.
Bizim gençlik ne güzel. Ya güzel olmuyor. Sen hep biraz böyle burada bizi çekin bu.
Bir yandan lan amına koyayım, öyle olmaz yani kuru kuru.
Ramo arkada kal lan. Yazı çok.
Pisi.
Pipi Koko.
Allah Allah. Buna koyayım, kediye bak.
Şimdi gelirsin var. Gidecek yukarı.
Yok bir şey var. Aramızda bilmiyorsun. Ne yapıyor?
bin üç yüz elli tane merdiven çıkacak biliyor musun?
Aşağıda niye gezmedi onlar? Var.